Siz şu anda bu videoyu izliyorsunuz. on dakika önce izlemiyordunuz. Başka bir şey yapıyordunuz. Sizin için o on dakika önce yaşadıklarınız yaşandı bitti. Ama o anlarda olanlar artık yok mu? Yoksa bir yerlerde o on dakika veya üç yıl önce yaptığınız şeyler halen fiziksel olarak duruyor mu? Mesela diyoruz ya, ışık hızından hızlı gidebilirsek zamanda geriye gideriz diye. Geriye gittiğimiz zaman var olan her şeyin geriye doğru akmaya başlamasından mı kaynaklanıyor? Yoksa geçmiş fiziksel olarak orada bulunan bir şey de ışık hızından hızlı giderek o fiziksel gerçekliğe erişebilmeye mi başlıyoruz? Peki ya gelecek? Henüz yaşanmamış şeyler. Orada bir yerlerde duruyorlar da biz zamanla onların içinden geçerken mi onları yaşadığımızı deneyimliyoruz? Yoksa her bir zaman dilimi, her bir an şimdi de olan biten sayesinde sıfırdan mı yaratılıyor? Özetle sadece şimdi mi gerçek, yoksa geçmiş ve gelecek de en az şimdi kadar gerçek mi?